Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinden yepyeni güzel video görüntüleri sizler için bir araya topladım. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti, e, birlikte ailecek Bodrum'da tatil yapıyorlar. Ben de o görüntülerin hepsini sizlerle bölüşüyorum. İşlerini, İstanbul'daki işlerini hallettikten sonra Bodrum'a giden çift döndükten sonra sezon çalışmalarına başlayacaklar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.